Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bildiğiniz gibi ben memleketim Elazığ'dayım, köyümdeyim. Canım annem böyle bahçeden reyhan toplamış göndermiş. Ben de böyle bu yaz aylarında yapabileceğiniz şahane bir reyhan şerbeti tarifi vermek istiyorum sizlere. Böyle reyhanımı temiz bir şekilde ayıkladım ve yıkadım. Yani otlarından arındırdım. Yabani otlarından. Şöyle göstermek istiyorum. Mor mor mis gibi reyhanlar. Temiz yıkadıktan sonra bir tencerenin içerisine şöyle saplarıyla birlikte alıyorum. Arkadaşlar bizim Elazığ'da kimin bahçesine giderseniz gidin böyle mutlaka bu mor reyhanlardan bulabilirsiniz. Çünkü çok severiz reyhanı ve çok da tüketiriz. Özellikle de harput köftesinde falan. Şimdi reyhanımızın üzerine şöyle toz şekerimizi serpelim. Ve dilimlemiş olduğum limonlarım var. Arkadaşlar normalde ben reyhan şerbetinin içerisine bir adet çubuk tarçın, 3-4 adet de karanfil atarım. Ama malum köydeyim. Onlar yok şu anda bende. Bu şekilde de çok güzel oluyor. Ama sizlerin evinde varsa katabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar kaynatmış olduğum suyumu üzerine döküyorum. Suyumuzun tamamen kaynamış olması gerekiyor. Of of of, mis gibi böyle reyhan kokusunu hemen de mutfağıma böyle verdi. Şöyle suyumu da döktüm. Şimdi şöyle bir karıştırıyorum o içerisindeki şeker eriyene dek. Arkadaşlar bir adet limonum vardı. Yarısını şöyle dilimler haline getirip içerisine attım ve diğerini de böyle içerisine sıkıyorum. Mutlaka arkadaşlar limon sıkın ki daha güzel rengini versin. Ben bazen birkaç diş böyle limon tuzu da katıyorum. Ama dediğim gibi malum köydeyiz. O yüzden hem limon daha sağlıklı. Şöyle şimdi tenceremin kapağını kapatacağım ve reyhan şerbetimi demlenmeye bırakacağım. Daha sonra görüşmek üzere. Arkadaşlar reyhan şerbetim demlendi. Şimdi süzüyorum. Şöyle bir ince süzgecin içerisine hemen şöyle alacağım ve süzeceğim. Aman da aman arkadaşlar, renginin güzelliğine bakar mısınız? Misler gibi. Kokusu da muhteşem.
Sonuna kadar göstermene gerek yok.
Arkadaşlar, reyhan şerbetimi süzdüm. Renginin güzelliğini görüyor musunuz? Ne kadar da güzel, berrak, böyle misler gibi. Şimdi içerisine şöyle hemen bir adet buz atıyorum. Arkadaşlar, veya dolaba kaldırın. İyice soğuduktan sonra buz gibi olsun. Afiyetle tüketin arkadaşlar. Yapımı oldukça pratik. Bu yaz aylarınızda yapabileceğiniz tamamen şifa deposu reyhan şerbetini mutlaka deneyiniz. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.